Sana bugün çok net bir şey söyleyeyim mi? Senden gerçekten bugün vazgeçiyorum. İyi dinle. O kadar çok uğraştım ki, o kadar çok çabaladım ki. Senden vazgeçmemek için sonunda bu savaşı kaybettim. Tükendim. İçimde sana ait olan ne varsa bitirdin. Artık senden vazgeçiyorum. Evet, vazgeçiyorum. Artık sevmiyorum, özlemiyorum. Seni bana hatırlatan her ne varsa çöpe atıyorum. Çünkü olmayacak şeyleri zorlamaya çalışmaktan, bir şeyleri tek taraflı yürütmeye çalışmaktan, yoktan var etmeye çalışmaktan ve olmayacak duaya amin demekten yoruldum. Artık beni kestirip atan bir insana tutunamıyorum. Şimdi mutlu ol. Ben senden vazgeçiyorum. Artık gitmek isteyen kimseye kal demiyorum. Aksine kapıyı kendim gösteriyorum. Bensizliği kendisine yakıştıran insanlar için kendimi asla yormuyorum.